Merhaba değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bilindiği üzere ben Sistem Soğutma Yusuf Gök. Evinizin, mahallenizin sosyal medyadaki ücretsiz beyaz eşya danışmanlığınızı yapmaktayım. Değerli dostlar, videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni yaparsak inşallah kanalımız daha iyi bir yayınlara ulaşacaktır. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, Vestel grubu çamaşır makinalarımız, pardon bulaşık makinamız yıkamaya başladığı andan itibaren yaklaşık 1 veya 1,5 dakika sonra yıkamayı bırakıp bu başla bekle tuşundaki ışık yanıp yanıp sönüp suyu boşaltıyorsa, başka bir işlem yapmıyorsa arkadaşlar, bunun arızası sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun arızası değerli arkadaşlar, ısıtıcı switch dediğimiz bir olay var. Isıtıcı switch nedir diyeceksiniz. Bu bulaşık makinenizde bu şekilde montajlı bir şekilde duruyor arkadaşlar. Alttan baktığımızda bu şekilde bu parça. Bunun içerisinde bakın resistans var. Isıtıcı dediğimiz resistans şu an gözüküyor arkadaşlar. Bunlar resistansın uçları, elektrik uçları. Isıtıcı kontrol switch'i dediğimizde bu arkadaşlar. Şimdi bu cihazımızda nasıl montalı diye soracak olursanız arkadaşlar, bakın şu şekilde montajlı bir şekilde durmakta. Bulaşık makinamızın alt kısmında. Bunun sökümü nasıl olacak arkadaşlar? Bakın şurada değerli takipçilerim 1, 2, 3, 4 tane civata yeri var. Bu civataları söktükten sonra şu mandala basıp bu kelepçeyi aşağıya doğru alıyoruz arkadaşlar. Çektiğimizde bu parça çıkacak. Sonra devamında arkadaşlar şu switch dediğimiz olayı bakın burada tırnakları var. Şöyle netleştirirse arkadaşlar bu tırnakların tornavida ucuyla kaldırıyoruz arkadaşlar. Kaldırdığımızda şöyle şu şekilde bir parçamız olacak arkadaşlar. Yani bu çıkmış hali parçanın. Bunu ben az önce bu makineden söktüm. Keşke dedim söküm esnasında yani bunu değerli izleyicilerimle paylaşsaydım dedim. Normalde bakın bu şekilde burada duruyor. Bunu çıkartıyoruz. Bunu çıkarttıktan sonra şu şekilde bir contası var. Bunun iç kısmında. Bu zaten bu şekilde set olarak geliyor arkadaşlar. İçindeki contayı çıkarıyoruz eski. Bu contayı takıp bu zaten mandallı. Oraya sert bir şekilde uyguladığımızda çıt diye oturacak.
Sonra montajımızı yapıyoruz arkadaşlar. Söktüğümüz gibi. Yani zor bir tarafı yok. Zor bir yanı yok. Bu şekilde arkadaşlar cihazımız çalışmaya başlıyor. Yani 2-3 dakika sonra, 1 dakika sonra suyu boşaltmadan cihazımız sizlere hizmet verecektir. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Emeğe saygı için kanalımıza abone olup like atarsanız inşallah bizler de memnun olacağız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.